Doğa ve Çevre Koruma Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Sedat Güler.
Neredeyiz biz şu an? Burası neresi?
Şu anda burası Kendir Yayla. Ee, Koca Yayla'nın iki kilometre ötesine İnegöl, eski İnegöl yolu denilen e, yolun üzerindeyiz.
Ne gibi güzellikler var burada doğa olarak veya tarihi turistik mekanlar olarak, işte Kocayayla mıdır, nedir Kocayayla, yani bulunduğumuz yerin çevresinde doğa olarak neler var?
Şimdi doğal e, mekanlardan biri, fazla el değmemiş doğal mekanlardan biri Kendir Yayla. Koca Yayla'da biliyorsunuz birkaç sene önce başlayan e, gölet inşaatı, e, bizim Doğader'in e, Bursa Barosu'nun e, paydaşlarımızla beraber, bileşenlerimizle beraber açtığımız dava e, mahkeme plan değişikliğiyle e, açtığımız dava geçersiz kılındı ve Kocaeli'deki gölet inşaatı bitirildi. Ama Kocaeli bölgesindeki e, gölet, yapılan gölet yanlış bir projeydi. Çünkü çevrede hiç su kaynağı yoktu. E, Kocaeli'de göletini dolduracak. Hatta şu anda yanından geçtik. Hala gölet yarıya kadar dolmamış durumda. E, biz bunun o zaman e, basına, Bursa halkına, kamuoyuna, Türkiye gündemine anlattık. Şimdi görüyoruz ki bugün geldiğimiz bölgede Kendir Yayla'da e, Kocaeli'deki göleti doldurabilmek için, e, su pompalayabilmek için, su taşıyabilmek için tekrar ormanlık alana, gördüğünüz gibi arka tarafta ormanlık alana e, girilmiş ve otuz metre kırk metre genişliğinde uzun bir koridor açılmış. E, bugün Dünya Çevre Günü olmasına rağmen hala doğamızı korumak için mücadele veriyoruz ve e, karşılaştığımız manzara bu. E, şimdi sözü ben e, Doğader Başkan Yardımcısı Hatice Nur Derya'ya vereceğim. E, Dünya Çevre Günü ile ilgili açıklamamızı o yapsın.
beş Haziran artık Dünya Çevre Günü değil. Dünyanın doğal yaşam alanlarına, ormanlarına, yaban hayatına, havasına ve suyuna ağıt yakma günüdür. Ve her yıl beş Haziran'da Dünya Çevre Günü'nde bakanlıklar ve yerel yönetimlerce doğanın önemine vurgu yapılarak kutlamalar düzenleniyor ve doğal yaşam alanlarının korunması sözleri veriliyor. Ama Doğader olarak takip edip görüyoruz ki doğal yaşam ve tarım alanlarının, ormanların, su kaynaklarının katledilmesi beş Haziran Dünya Çevre Günü'nde bile tüm hızıyla devam ediyor. İklim değişikliğiyle birlikte Bursa'nın da deniz kıyıları, gölleri, suları, havası, ormanları imdat çığlığı atıyor. Bursa ormanları kereste fabrikalarına döndü. Çarpık sanayileşme ve tarım alanlarında kontrolsüz yapılaşmanın hızla devam etmesi sonucunda hava kirliliği tehlike sınırları içinde. Temiz derelerimiz ve su kaynaklarımız da kimyasal ve evsel atık derelerine döndü. Bursa'nın havasıyla ve suyuyla yaşam kaynağı olan Uludağ, su şirketleri, kereste tüccarları, turizm yapılaşması, mermer, maden ve taş ocakları şirketlerinin insafına bırakıldı. beş Haziran Dünya Çevre Günü artık boş ve gerçekleşmeyen vaatlerle, içi boş etkinliklerle kutlama günü değil. Yok edilen doğal yaşam alanlarımıza ağıt yakma, geriye kalan doğamız için çok geç kalmadan doğa koruma yasalarını, yasalarını ve acil eylem planlarını işler hale getirme günüdür. Doğader.